SelamünAleyküm değerli dostlarım. Bugün sizlere fitre kimlere verilir sorusunun cevabını detaylı bir şekilde anlatacağım. Ramazan ayının en önemli ibadetlerinden biri olan fitre, hem yardımlaşmanın bir simgesi hem de orucun tamamlanmasını sağlayan bir sadakadır. Peki, fitremizi kimlere vermeliyiz ve kimlere veremeyiz? Gelin birlikte öğrenelim. Birinci fitrenin önemi nedir? Öncelikle fitrenin anlamına bakalım. Fitre, Ramazan ayının sonunda maddi durumu yeterli olan Müslümanların vermesi gereken bir sadakadır. Bu sadaka hem bedenimizin şükrü hem de ihtiyaç sahiplerine bir yardım olarak kabul edilir. Fitrenin miktarı bir kişinin günlük temel gıda ihtiyacını karşılayacak kadar olmalıdır. 2. Fitre kimlere verilir? Birinci durumu olmayanlar, kendi geçimini sağlamakta zorlanan ve temel ihtiyaçlarını karşılayamayan kişiler. 2. Miskinler, fakirlerden daha zor durumda olan, hiçbir geliri veya destekçisi olmayan kişiler. Üçüncü borçlular, borcunu ödeyemeyecek durumda olan kişiler, eğer bu borç haram bir sebeple yapılmadıysa. Dördüncü yolda kalmışlar, İbn Sebil. Yolculuk sırasında maddi sıkıntıya düşen ve memleketine dönmek için yardıma ihtiyacı olan kişiler. Beşinci öğrenciler, eğer temel ihtiyaçlarını karşılayamıyorlarsa ve gerçekten maddi destek gerekiyorsa, öğrencilere de fitre verilebilir. Üçüncü fitre kimlere verilmez? Fitremizi verirken dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. İşte fitre verilemeyecek kişiler, bir anne, baba, dede, nine gibi üst soy akrabalar, çünkü onların nafakasını zaten karşılamak gerekir. İkinci çocuklar ve torunlar, çünkü onlar da bir kimsenin bakmakla yükümlü olduğu kişilerdir. Üçüncü eşi olan kişiler, çünkü eşler birbirlerinin nafakasından sorumludur. 4. Zenginler ve fitreye ihtiyacı olmayanlar. Dördüncü fitre nasıl ve ne zaman verilir? Fitre, Ramazan ayı içerisinde veya en geç bayram namazından önce verilmelidir. Fitre, nakit para olarak verilebileceği gibi gıda veya temel ihtiyaç malzemesi olarak da verilebilir. En önemli nokta, fitrenin gerçekten ihtiyaç sahiplerine ulaşmasıdır. Unutmayalım ki fitre vermek sadece bir zorunluluk değil, aynı zamanda bir ibadet ve yardımlaşmanın en güzel örneklerinden biridir. Eğer doğru kişilere ulaştırırsak hem ihtiyaç sahiplerinin yüzünü güldürmüş oluruz hem de sevabımızı artırırız. Bu tür içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.